Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Sambera. Bugün sizlerle 5. sınıf genel tekrar matematikten yapacağız. Arkadaşlar bugün iki tane konu aldık. Bir tanesi sayılar konusu, bir tanesi de kesirler konusu. Hemen uzatmadan başlayacağım. İçinde neler var arkadaşlar? Sayıların okunuşuna bakacağız. Ondan sonra kesirleri sayı doğrusunda eşitlemeye bakacağız. Yani göstereceğiz bunları. Kesirlerin paydalarında eşitlemeyi yapacağız. Hemen geçiyoruz. Aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazınız. Şimdi arkadaşlar bunları hemen okunuşlarını yazalım. Arkadaşlar siz bunları yaptınız zaten biliyorsunuz. Sınavlarda olmayacakmış. O yüzden sınava hazırlık olmayacak bu. Ama sınav olursa diye de hazırlanabilirsiniz. Arkadaşlar bu 9 milyon 58 bin 976. Buraya bakalım. Burada nedir? Arkadaşlar bu 80 milyon 987 bin 654. Bu arkadaşlar bu arada ben milyonlar bölümünü hep arttırdım buradan genel tekrar olsun diye. 192 bin ama 192 milyon 976 bin 547.
Şimdi arkadaşlar bunları hepiniz anladıysa zaten biliyorsunuz. Geçiyorum. Evet, tamam. Şimdi buradaki sayıları yapacağız. Buradaki sayılarla toplama işlemlerini yapacağız. Hemen şu şekilde başlayacağız. Şimdi arkadaşlar 9 0 buraya 9. Şu şekilde 9. Bu 8 0 yerine 8. Burada da 10.000. Bir dakika, pardon, 1000. Çok şunu şöyle yazalım. Şunun cevabını şuraya yazalım. Burası arkadaşlar, burası 1000, burası 900. Burası 1900. Burası arkadaşlar bu taraf 2, bu taraf 8, bu taraf 8. Burası 12, elde var 1. 6, 7 oluyor burası. Burası da 5. 572. Şimdi buraları yapacağız. Burasında 8, 6 da <clears throat> 14, elde var 1. 16, elde var 1. 17. Yani 1764. 9, 8 daha 17, elde var 1. 9, 6 daha 15, elde var 1. 10, bunları toplarsak 7'yi de ekleyelim. 17.000, yani 1757. Buraya gelelim. 6, 5 daha 11, elde var 1. 8, 1 daha 9, 9, 8 daha 7, yani 17. Elde var 1. 5, 1 daha 6, 6, 9 daha, bu arada burada kaydırdım, bilerek kaydırdım. 5, 6, 6, 9 daha 15. Bu şekilde buraya da yaptık. Şimdi geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi kesirlere başlayacağız. Kesirler bizim yeni konumuz. Şimdi arkadaşlar hemen hazırsınız. Başlıyorum. Şimdi aşağıdaki sayı doğrularını kesirlerde bulup karşısına yazınız. Şimdi bu arada arkadaşlar şurada bir bilgi vereyim. Bu size lazım olabilir. Arkadaşlar basit kesirin tanımını yapın derse hocalarınız şu şekilde diyeceksiniz.
Sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında olan kesirdir. Bu 0 ile 2 olamaz, 0 ile 3 olamaz, 0 ile 4 veya 1000 olamaz. Hiçbir sayı olamaz. Şimdi burada göstereceğiz. Burası kaçtır? Bakalım buraya ilk önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buraya 12 yazarız. Ama bu basit kesir değil. Bir dakika, evet. Tamam, şu şekilde yapalım. 1 tam, buraya için söylüyorum. 1 tam 12'de 1, 2, 3, burası bir kısım. 1 şu şekilde veya bunu veya 13 bölü 12 veya 12'de 13 diye gösterebiliriz. Diğerisine geçelim. Burada basit kesir. Çünkü 0 ile 1 arasında. Bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya 7 yazıyoruz. Burası da 2. Geçelim diğerisine. Şimdi burası buradan 5'ten başlattım. Buradan çok şey olurdu. Uzun olurdu. Burası 1, 2, 3, 4. Bir parça 4'müş. Bakalım. 1 ve 2. Burası 2. Burası 4. Burada kaç tam? 6. 6 tam 4'te 2 veya 6 tam 2 bölü 4 veya bunu nasıl göstereceğiz? Veya bunu 4 çarpı 6 yani 24 artı 2 yani 26 buraya. Buraya da 4. 26 bölü 4 veya 4 de 26 olarak gösterebiliriz. Şimdi diğerisine geçelim. Bu da son. Şimdi bu da basit kesilmiş. 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2. Burası da 2. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir bilgi vereceğim. Diyelim ki bir tane sayı doğrusu hazırlıyorsunuz. 0, 1. Şimdi bu kaç parça olsun? 3. Ben buraya 2 tane çizgi çizerim. Çünkü bunların arasından her zaman bir artı olacak. Bunlar. Bu da size hep sınavda bir de artı getirir.
Aşağıdaki kesirlerin paydalarını eşitleyiniz ve işlemleri yapınız. Şimdi arkadaşlar burada paydaları eşitlerken buraya altına 2 yazabiliyoruz. Şimdi siz buna diyeceksiniz ki hocam bunu eğer böyle yaparsak buna haksızlık oluyor. Bundan böyle yaparız. Ben böyle toplarım der. 12 artı 6 böyle olmayacak. Normal toplama işlemlerinde de şöyle yapıyorduk kesirlerle. Toplamada bu 12'de 12, bu 6'da 3 ise bak burayı hiç şey yapmadan buraya 12, buraya da 9 yazıyorduk. Bu şekilde. Ama burada 6 çarpı 2 burası 12'ye dönüştü. 2 çarpı 3 burası da 6, aynı sayıyla çarpıyoruz. 6 artı 6 12, burası da 12. 12 de 12 veya 12 bölü 12, bunu değişik bir biçimde gösterebiliriz. Yani bu da 1 olur. Yani bunu bir şekilde ifade edebiliriz. Diğerisine geçelim. 72 çarpı aman artı 8. Şimdi burada 9 ile olur bu. Arkadaşlar bunların çarpımı 72. Bu bunun çarpımı ise arkadaşlar 54. Şimdi 54 artı 5 eşittir 59. 72 buradan. Diğerisine geçelim. Bu 16. Şimdi bunu 2 ile çarpacağız. Burası 2 ile çarpılırsa 4 olur. 9, 16. 3 artı, bir dakika yanlış yaptık. Şurası 2. 2 ile çarpılacak. Burası 8. Burası 4. 4 artı 3 7. Burası da 8. Arkadaşlar bu arada şunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir tane toplama işlemi. Bunları bana eşitleyerek yap diyor bir tane adam. Bu işlemin sonucu ne olur? Şimdi siz bunları böyle bir şekilde yapamazsınız. Bunu 2 ile çarparım, bunu 2 ile çarpınca olmaz. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar fark ettiyseniz bunların yerlerini değiştirince oluyor. Yani bak bunu 4 ile çarpıp bunu 5 ile çarptığınızda eşitleniyor. Bak burası 6 oluyor. Burası 4, 8, 12 oluyor. Bak burası 20'ye eşitleniyor. Bu her sayıda geçerli. Bak buradan bu 12 idi. 12 artı 6 10, 18 oluyor. 18 burası da 20 oluyor. Böyle oluyor. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Ve şu şekilde bir zil var. Buna tıklarsanız en yeni videolarımdan en yeni şekilde en yeni haberleri alabilirsiniz. Ve arkadaşlar like tuşuna basıp bize yorum eklerseniz sizin istediğiniz videoları çekeceğiz. Ve arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.